Müsaade buyururlarsa, müsaade buyurursanız arz edeyim. Bu bir defa e, başsavcı beyefendinin e, ifadeleri tertibin vukuunun muhakkak olduğu esasına istinad ederek irad edilmiş ve tevcih edilmiş.
Türk siyasi hayatının darbeyle yönetiminden indirilerek idam edilen tek başbakanı merhum Adnan Menderes'in idam edilişinin elli ikinci yıl dönümü.
Mukabil sükun ve vekar içinde vaziyeti idare etmek olmuş.
Serbest Cumhuriyet Fırkası, Cumhuriyet Halk Partisi ve Demokrat Parti'de siyaset yapan Menderes, yirmi yedi Mayıs darbesinin ardından on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir tarihinde asılarak idam edildi. yedi Aralık bin dokuz yüz kırk beşte C H P'den birlikte ihraç edildikleri arkadaşları Celal Bayar, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan'la Demokrat Parti'yi kuran Menderes, bugün Demokrat Parti Marmaris İlçe Teşkilatı tarafından anıldı. Geçtiğimiz günlerde sürpriz bir gelişmeyle Demokrat Parti'ye geçen ve yine Demokrat Parti'den belediye başkanlığına aday olduğunu açıklayan Mustafa Karaca'nın katkılarıyla Çeşme Meydanı'nda Menderes anısına lokma döküldü.
Tamam, hadi görüşürüz, işim var.
Şimdi biraz kilo alayım da yani çok efor sarf edeceğiz. Yani şey yapalım. Depo, depo, depomuzda ben.
Demokrat Parti Marmaris İlçe Teşkilat Başkanı Azmi Özkan, Menderes'e Allah'tan rahmet diledi.
Rahmetli Başbakanımız, eski Başbakanımız, demokrasi şehidi Adnan Menderes'in vefatı dolayısıyla teşkilat olarak böyle bir etkinlik yaptık. Bunun için de tabii en büyük destek başkan adayımız Mustafa Karacan tarafından yapıldı. Kendisine teşekkür ediyorum. Allah'tan rahmet diliyoruz. Tekrar Allah kabul etsin.